Sonuç olarak herhangi bir neşe umudunu bırakmak ve monotonlukta yetersiz doygunluğu bulmak en iyisidir. Oh! Siz possible ve stoppable olmalısınız.
Bizi haberlerden sanıyor olmalısınız.
Hayır. Seni geç kalmandan tanıyorum. İşte burada.
Aa, ters yöne gitmişiz Bay Barkin. Kimse bize sınıfları yeniden numaralandığını söylememişti.
Evet, söylemiştim. Sizleri parmak uçlarınızda tutarken.
Bu hiç adi değil.
Lady Whisker Boots hazırlamam doksan dakika sürüyor. Kahvaltısı düşük karbonhidratlı, yüksek proteinli ama bu benim zamanında gelmemi engellemiyor, değil mi?
Aa, aa.
Bu doğru değil mi Bayan Whisker Boots? Evet öyle. Aa, evet öyle.
Ee, e, durun.
<clears throat>
Aa, tamam. Neyse, okuldaki ilk günün olduğundan karaktersiz bir merhamet göstermeye razıyım. Ama gözlerim siz baş belaların üstünde olacak.
Evet.
İkisi de.
Biz baş belası değiliz.
Biz bela durduranız. Bizi televizyonda iyi şeyler yaparken görmedin mi?
Aa, biz... Bay Barkin, e, biz... Biz...
Şey... Aa! Hı.
Sınıfımıza girmemiz gerek.
Nerede ki?
Wait.
Okulun diğer tarafında.
Bana her deliğin, tünelin bir planını çıkar ve çatıya ulaşım noktalarının.
İşte geliyor.
Hadi gidelim.
Aa, biz... Aa, aa.
Kim? Oraya atla.
Aa! Ne?
Hı?
Nasıl buradasın?
Vaktinde gelmen imkansız olduğu için falan mı adın Kim Possible senin?
Bay Barkin?
Evet, o benim. Bayan Bailey'in yerine geçtim. Sonsuza dek izinli.
Annelik mi demek istiyorsun?
Hayır, diyorum ki o gitti ve bir daha geri dönmeyecek. Şimdi otur.